Ben bu balıkçının hala açık olduğunu bile bilmiyordum.
Ya eski günleri analım dedim. Fena mı ettim? Biz buraya en son ne zaman? 99'da TUS sınavında gelmiştik hatırlıyorsan.
En son 99'da geldik ha.
Ya.
Vay be. Yaşlanıyoruz Hekimoğlu. Yaşlanıyoruz. Halimize bakılırsa ikimiz de yalnız yaşlanıyoruz.
Ay, arkadaşlarla yemeğe çıkacağım dedim ya abla. Duymadın sen herhalde. Tamam tamam. Geç kalmam, merak etme sen.
Ablam babanı aratmıyor galiba ha?
Ya ne demezsin. Ya sormayayım sormayayım diyorum ama... Yani bir yemek için şehir dışına mı çıkıyoruz Şevket?
Ya yemek dedin, restoran dedin, gidiyoruz işte.
Ben restoran derken kimsenin görmeyeceği, Allah'ın bile unuttuğu bir restoranı kastetmemiştim. Medeniyet kastetmiştim.
Herhalde seni Arnavutköy'de, Bebek'te bir restorana götürmemi beklemiyorsun.
Bugün Gülru'yla tanıştım. Çok kısa bir konuşmaydı ama itiraf etmem gerekirse duyduklarımdan sonra gözümde farklı biri canlanmıştı.
Demek seni de şaşırttı ha?
Keskin sınırları olan biri. Bana normal davranmaya çalıştı ama <laughs> ilk intibam pek iyi değildi galiba. Mesafeli durmaya çalışsa da duygularını saklamada pek başarılı sayılmaz.
Duygularını mı? Hangi duygularını?
Umudunu öldüren her neyse seni çok değiştirmiş Ömer.
Değiştirdi. Hem de öyle bir değiştirdi ki artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Benim için de, onun için de.
Ya senin kafanda ne var?
Aklımda tek bir şey var. Bu öyle bir şey ki aklımı, kalbimi, vicdanımı hepsini birbirine düşman etti.
Yani şimdi aklından geçenleri söylesem <laughs> eminim cevap vermeyeceksin.
Neyse. Artık mekana takılmıyorum. Söyle bakalım Şevket Bey. Daha önce buraya kaç kadın getirdin?
Çok soru soruyorsun Yonca.
Sen de çok gizemlisin.
<laughs> Hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Yani zamanında bir hizmetçiye aşık olman dışında.
O akıl fukarası kadına aşık olmadım.
Ne o? Yoksa mantık evliliği miydi? Aman neyse. Aşkınızın meyvesini düşününce zavallı karından bahsedesim bile gelmiyor zaten. Peki, başka bir soruya geçiyorum. Ne iş yapıyorsun sen?